Bugün yolculuğumuz var. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün istikamet Madrid. Bugün öğleden sonra Madrid'e trenim var. Şöyle biraz sabah yürüyüşü yapayım dedim Barselona sokaklarında. Bir kahvaltı molası vereyim dedim. Çok acıktım çünkü. Sabah sabah aç karınla bayağı yol yürüdüm. Şöyle bir yerde bir sandviç yedim. Sabah saat 10'u 20 geçiyor ve görüyorsunuz arkamdaki kalabalıkları, turist kalabalıklarını. Barselona'nın ünlü Roma Katolik Bazilikası Sagrada Familia'dayız. Christian Şili'den ve basketbolcu. U50 takımında ve bizim Türkiye milli takımıyla da oynamışlar, yenmişler. Böyle sabah yemek yapıyor. Bugün yola gidecek Şili'ye. Arkadaşlar saat 11:21 ve pardon 11:21 diyorum. 13:21. 13:25'te trenim var. Yaklaşık 15-20 dakika içinde gara geldim koştur koştur ve zar zor hazırlandım. Sabahtan beri de yaklaşık 10 kilometreden daha fazla yol yürüdüm. Perişan oldum, görüyorsunuz halimden. Ve tren hareket etti arkadaşlar. Böyle karanlıkların içinden nihayet önemli olan trene yetişebilmekte, işlerim de vardı, onları da hallettim. Her şeyi hallettim. Çok iyi oldu. Barselona'dan Madrid yaklaşık 2 saat, 2,5 saatten biraz daha fazla, yani 2 saat 37 dakika görünüyor. Ve işte geldik Madrid'e. Puerta de Atocha. Garın adı. Bakınız İspanya'da böyle kontroller oluyor. Ve geldim arkadaşlar hostele. Hostel gayet düzenli. Burada beni soldaki İbrahim arkadaş karşıladı. Şimdi bana bir de karşılama içeceği hediye edeceklermiş. Bana şimdiden güzel Madridli günler diliyorum. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Görüşeceğiz.
Bulutlu bir Barselona sabahından, İspanya'dan herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Sabah burada sabah saatleri, saat şu anda saat 10'a geliyor. 10 sularına doğru yaklaşıyor. Bugün yolculuğumuz var. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün istikamet Madrid. Bugün öğleden sonra Madrid'e trenim var. Şöyle biraz sabah yürüyüşü yapayım dedim. Barselona sokaklarında. Barselona'nın geniş sokaklarında. Daha doğrusu sokak da değil, cadde her taraf. Yani o kadar geniş ve binalar da hep böyle büyük binalar. Yani şu ana kadar mesela 3 kilometre yürüdüm. Hep böyle geniş binalar var. Geniş caddeler var. Büyük binalar var. Bakın böyle bir anıtın yanındayım. Barselona'da hemen hemen birçok yerde böyle çeşmeler var. Buralardan su içebilirsiniz. Yanınızda pet şişeleriniz varsa onları doldurabilirsiniz. Bir kahvaltı molası vereyim dedim. Çok acıktım çünkü. Sabah sabah aç karınla bayağı yol yürüdüm. Şöyle bir yerde bir sandviç yedim. Manzara da böyle.
Sabah saat 10'u 20 geçiyor ve görüyorsunuz arkamdaki kalabalıkları, turist kalabalıklarını. Barselona'nın ünlü Roma Katolik Bazilikası Sagrada Familia'dayız. Sagrada Familia arkadaşlar, ünlü mimar Antoni Gaudi'nin tasarladığı bir eser. 1882 yılında inşaatına başlanmış ve bitmeyen bir eser. Hala günümüzde de inşaat devam ediyor. Görüyorsunuz. Üstünde kule vinçleri görüyorsunuz. Neden peki bitmemiş bu yapı? Bu yapının bitmeme sebebi çünkü Mimar Gaudi talihsiz bir kaza sonucu 1926 yılında bir tramvayın altında kalıp maalesef hayatını yitiriyor ve böyle inşaat yarım kalıyor. Halen devam ediyor. Ne zaman biteceği de belli değil. Yani bitmez bu inşaat. Bakın hala vinç çalışıyor. Görüyor musunuz? Bu saatte yukarıya bir malzeme çekiyor şu anda yukarıya. İnsanlar burada sıra olmuşlar kapının önünde. İçeri girmek için bekliyorlar. Bu arada giriş ücretli. Şu an ne kadar ücretli olduğunu bilmiyorum. Ben çünkü yola gideceğim. Fazla da burada oyalanamayacağım. Bu arada başka bilgi vereyim size. Bu Vatikan'daki Aziz Petrus Bazilikası'ndan sonra en çok ziyaret edilen kilise burası. Ve tamamlandığında arkadaşlar Hristiyan dünyasının en yüksek kilisesi olacak. İşte böyle bir yer. Biraz size çevreyi de göstereyim bakın. Çevredeki kalabalığı da göstereyim. Şöyle bakın etrafa. Herkes yapıyı çekiyor tabii. Herkes Sagrada Familia'yı çekiyor. Bakınız bizim Türk rehberler de anlatıyorlar burada. Türk turistler de var. Dünyanın her tarafından turist çeken bir yapı.
Ben artık otele gideyim. Check out yapayım, yani çıkış yapayım. Çünkü saat 11'de çıkış yapmam gerekiyor. Ondan sonra da Madrid yolları beni bekler arkadaşlar. Görüşeceğiz. Ayrılmayın bu ekran başından. Bir çay doldurun, kahve doldurun. Yanına yiyecek bir şeyleriniz varsa onları hazırlayın. Kahvaltıdaysanız kahvaltınızı yapmaya devam edin. Görüşeceğiz az sonra.
Wir haben diese Tabelle 16 Nummer. Warum das ist sehr fantastisch? Okay, egal welche Richtung wählen wir aus, wir bekommen immer eine Anzahl, eine Nummer 33. Okay, Symbol für das, also der Thomas Jesus, also der älter 33 Jahre alt, war er gestorben. Okay, so immer 33 und warum das ist noch mehr Besonderes, also hier natürlich können wir das auswählen, eine Richtung auswählen und wir bekommen 33, aber warum das ist fantastisch?
Çevremde farklı ülkelerden rehberler anlatıyorlar turistlere.
Wir haben 310, okay, 310 Personen in jedem Zimmer, macht immer 33. Okay, und noch eine Info, falls wir drinnen sind, okay, es gibt ein Museum und zum Beispiel in diesem Museum können wir diese Siegertabelle als kleines Geschenk
Şöyle detayları görmeniz için yakından da gösteriyorum bakın. Birçok detay olduğu için o yüzden tabii inşaat bitmiyor. Yolda gördüğüm güzel binaları böyle videoya kaydediyorum arkadaşlar. Christian Şili'den
Viña del Mar.
ve basketbolcu.
Basketball player. And coach.
U50.
50, 54.
Ha, 54 U50 team.
50, 50, 50 more.
Evet. U50 takımında ve bizim Türkiye milli takımıyla da oynamışlar, yenmişler. Böyle sabah yemek yapıyor. Bugün yola gidecek Şili'ye. Şili, City Santiago.
I live in Viña del Mar. Viña del Mar.
Ha, Viña del Mar.
It's close to Santiago, but 1.5 hour.
Ha.
Close.
Ha. 1-2 saat mesafede. Okey. Gördüğünüz gibi böyle ortam var şeyde. Yemek yapılıyor. Hostelde.
Karşıdaki de İrlanda'dan Anna. My YouTube channel. <laughs> Anna İrlanda'dan, Dublin'den. Böyle bir ortam var. Ve burası arkadaşlar böyle terzi moda evi konseptinde yapılmış. Her tarafta işte böyle kumaşlar. Hep böyle yani moda evi konsepti. Bakın böyle model kalıpları, mankenler daha doğrusu. İşte dikiş makinesi masalar bakın. Böyle dikiş makineleri hep. Masalar hep dikiş makinesi. Görüyor musunuz? Masalar böyle dikiş makinesi. Burada da bakın bilardo masası var, langırt var. Bakın ütüler var böyle. Hostelde böyle bir ortam var işte. Hostelde sosyalleşme var. Güzel ortam var. Ben de şimdi gitmeden bir çay içeyim. İstasyona gitmeden önce. Bana afiyet olsun. Biraz sonra yola çıkacağım. İstasyona doğru, gara doğru. Arkadaşlar saat 11:21 ve pardon 11:21 diyorum. 13:21. 13:25'te trenim var. Yaklaşık 15-20 dakika içinde gara geldim. Koştur koştur ve zar zor hazırlandım. Sabahtan beri de yaklaşık 10 kilometreden daha fazla yol yürüdüm. Perişan oldum. Görüyorsunuz halimden. Ter içinde kaldım. Bugün de çok nemli bir hava var Barselona'da. Hava bulutlu. Çok kötü. Perişan olmuş durumdayım. Kendimi trene zor attım. Bir de burada trende bu ana kadar olmayan bir şey oldu. Havaalanı gibi kontrol var. İki tane kontrolden geçiyorsun. Bir tanesinde X-ray'den geçiyorsun. Çantaları koyuyorsun oraya X-ray'e. Diğerinde de yine tekrar kontrol, bilet kontrolü var. Yani perona geçerken böyle bir tuhaf bir şey var. Burada aşırı uygulamalar var İspanya'da. Yani şehirden şehire geçeceğim. Bir sürü prosedür var. Gerçekten mahvoldum, o yüzden hiç size garı marı falan hiçbir şeyi gösteremedim. Zaten o aşamaları biliyorsunuz. Trende de böyle birinci sınıf vagondayım. Rahat, geniş bir vagon. Böyle bakın. Koltuklar yan tarafta tekli ve arada da bayağı mesafe var. Çok geniş yani. Böyle küçük bir şeydeyiz biz. Küçük bir bakın böyle küçük. Şurada kapısı var. Bitiyor bizimki burada.
Hayırlı yolculuklar. Şimdiden biraz sonra kalkar tren. Bu arada hava durumuna baktım az önce. Şiddetli yağış olacak deniyor. Zaten hava patladı patlayacak. Öyle bir hava var. İnanılmaz bunaltıcı. Tişörtü yeni giydik. Yine ter içinde kaldım ya. Vallahi bu Avrupa'nın da havası hiç belli olmuyor. Bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Bir bakıyorsun güllük gülistanlık bir hava var. Bir bakıyorsun kış gelmiş. Garip yani. Bir bakıyorsun kuru hava. Bir bakıyorsun yoğun bir nem var. İnsanı mahveden bir şey, nem. Buraların havası dengesiz yani. Neyse, o kadar yol yürümeme rağmen yağmura denk gelmemem de büyük büyük şans. Çok yol yürüdüm sabah. Ve tren hareket etti arkadaşlar. Böyle karanlıkların içinden nihayet önemli olan trene yetişebilmekte. İşlerim de vardı. Onları da hallettim. Her şeyi hallettim. Çok iyi oldu. Saat şu anda 15.31. Yani yaklaşık yarım saat daha bir yolumuz var. Yolculuk çok keyifli geçiyor arkadaşlar. Sakin geçiyor. Tren güzel. Birinci sınıf vagonun 11 numaralı birinci sınıf vagon 11 numara 8C koltuğundayım. Bunu da kendime not olarak şuraya söyleyeyim de daha sonra lazım olabilir bana. Şimdi bakın şurada ayakkabılarını temizleyebiliyorsun. Çok iyi oldu. Şurada düğmesine basıyorsun. Çalışıyor ve ayakkabıları temizliyorsun. Dönmeye başlıyor onlar. Böyle şeyler de düşünmüşler trende. Barselona'dan Madrid yaklaşık 2 saat, 2,5 saatten biraz daha fazla. Yani 2 saat 37 dakika görünüyor. Tam size kamerayı dışarıya doğru çevirdim. Size göstereyim derken tren geçti. Böyle sürekli yeşillik yerlerden geçiyoruz. Ağaçlık, fabrikalar bölgelerinden de geçtik. Çok tünelden geçtik bu arada. İşte böyle Madrid'e gideceğim için heyecanlıyım. Çünkü Madrid'e hayatımda ilk defa gideceğim. Madrid'i gerçekten merak ediyorum yani. Heyecanlıyım o yüzden. Bakın böyle çok geniş bagaj yerleri var. Bazılarında bunun yarısı kadar bazı bölümlerde. Ayrıca böyle üst taraflara da, yani koltukların üstünde de yerler var ve oralara da koyabiliyorsunuz.
Tren 300 kilometre hızla gidiyor şu anda. Bu arada bu tren Sevilla'ya kadar gidiyor. Evet arkadaşlar, Madrid'e yaklaşıyoruz. Trenimiz yavaşladı zaten. Hızı azaldı. Sırt çantamı, çantalarımı, valizlerimi hazırladım. Böyle bekliyorum, bakınız. Enstrümanımla, eşyalarımla artık Madrid'e hazırım. Bekle bizi Madrid. Geliyoruz az sonra.
Et lui, il a pas les mailles sur ses dents.
No, they don't. They probably have did that happen. No, what happened? It's gorgeous.
Non,
Ve işte geldik Madrid'e. Puerta de Atocha. Garın adı. Puerta de Atocha garındayız. Bakınız şurada yazıyor. Evet, hoş geldik Madrid'e. Bakın trenimizle bir poz verelim şöyle yakışıklıyla. Bu hemen yanı başımda gözleri böyle çakmak taşı gibi yanmış olan işte bu tren bizim trenimiz. Trenin de neredeyse makinist bölümüne yakın oturmuşum. Çok yakın. Evet, artık Madrid sokakları, Madrid şehri beni beklesin arkadaşlar.
Bakınız, İspanya'da böyle kontroller oluyor. Hemen çıkar çıkmaz trenden iner inmez böyle bir salona geldim arkadaşlar. İnsanlar bekliyorlar. Böyle uzunca bir salon. Ve az önceki salondan çıktıktan sonra böyle bir bölüme geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burası daha da yoğun bir yer. Burada marketler de var. Çeşitli kafeler var. İnsanlar yine bir yerlere gitme telaşı içindeler. Ve işte gar binasının dışı da böyle. Şuradan dışarı çıktım. Ve şimdi şuradan yürüyorum dışarı. Bakalım nereye götürecek bizi. Bu eski bir binaymış aslında. Atocha denilen bölge burası. Ve buna sonradan eklemeler yapmış. Modern binalarla eklemeler yapmışlar bu istasyona. Tren beklediğimiz saatten biraz daha geç geldi yani. 5-10 dakika geç geldi. 10 dakika falan gecikti. Bakınız, bu garda hala inşaat çalışmaları var. Kapıdan çıktım ve biraz daha uzaklaşayım derken binanın ucuna kadar geldim. Ve orada şöyle bir görünüm var arkadaşlar. Burada bir devlet binası var. Avrupa Birliği bayrağı ve İspanya bayrağı dalgalanıyor. Ve geldim arkadaşlar hostele. Hostel gayet düzenli. Burada beni soldaki İbrahim arkadaş karşıladı. Bakınız, böyle bir yer girişi. Ama ben diğer bloktaymışım. Şimdi bana bir de karşılama içeceği hediye edeceklermiş. Bir bira, meyve suyu ya da su olabilir dedi. Bana şimdiden güzel Madridli günler diliyorum. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Görüşeceğiz.
Geçti sabır ile bekleme, hareket et, harekete geç. Bakma ileriye geriye, hayat harika bir hediye. Düşünme, takılma, takma ve yaşa. C'est fini, n'attends pas, pas de savon. Bougez, bougez, bougez. Ne regarde ni en avant ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête, dans ta tête. Tu es dans ce vieux café à Paris.